İkinci Dünya Savaşı, dünya siyaset tarihine getirdiği büyük yıkımlar ve kitle imha silahlarının kullanılmasıyla çok önemli bir yer tutmaktadır. Aynı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi yeni teknolojilerin temeli de savaş yoluyla atılmıştır. Ancak üretilen teknolojiler çok büyük yıkımlara sebep oldu. Binler, yüzbinler, milyonlar bu silahlar yüzünden can verdi. V1, V2 roketleri Almanların misilleme silahıdır. Hitler'in en çok önem verdiği silahtır. Nordhausen kasabasında yer altındaki çok gizli bir tesiste ağır şartlar altında çalışan savaş esirleri tarafından üretilen bu roketler 14 metre uzunluğundaydı ve sıvı yakıtla çalışan ilk roketlerdi. V1 roketi 300 kilometre, V2 roketi ise 1000 kilometre menzile ulaşabiliyordu. V3 topu V1 ve V2 roketlerinden sonra isabetli şekilde daha uzak mesafeleri kat ederek hedefini imha etmesi için geliştirilen V3 roketleri tüm zamanların en korkutucu seslerinin de sahibidir. Fransa'ya yerleştirilen bataryalar sayesinde aslında bir roket olan V3'ü Londra'ya kadar ulaştırmak için top namlusundan ateşleyen Nazi savaş dahileri 100 kilometreye yakın bir menzile erişmiş ve Londra bombardımanında bu roketleri kullanmıştır. Enigma. Savaşın kaderini değiştiren belki de en önemli icat sayılabilir. Enigma, basit anlamda bir şifreleme makinesiydi. 1920'lerden itibaren kullanılmaya başlansa da Nazi Almanyası tarafından asıl kimliğine kavuşturulmuştu. Birlikler arasında yollanan mesajlar bu şekilde şifreleniyor ve asla çözülemiyordu. Almanya'yı saf dışı bırakmanın bu şifreyi çözmek olduğunu anlayan müttefik kuvvetler bu iş için bilim adamlarından oluşan bir ekip kurdu. Bu ekipte bilgisayar biliminin atası sayılan Alan Turing ve dünyanın ilk dijital bilgisayarı Colossus'u icat eden Thomas Harold Flowers da bulunmaktaydı. İngiltere'de konuşlanan bu ekip kendi imkanlarıyla değil ancak Enigma'nın bazı kod hatalarını ve prosedür açıklarını kullanarak şifrelemeyi çözdüler ve bu sayede Almanya'yı yendiler. İnsan torpidolar. Özellikle İtalyanlar tarafından İngiliz filolarını batırmak için kullanılan insan torpidolar bir veya iki kişi tarafından yönetilen ve oldukça yavaş ilerleyen sualtı deniz araçlarıydı. Dümendeki kişi başlığı yani torpili hedefe doğru yönlendirmek zorundaydı. Tabi insan torpilleri bir kere hedefe yöneldikten sonra geriye dönen olmuyordu. İngilizler verdikleri ağır kayıplardan sonra bu torpillerin önemini anlamış ve Almanlara karşı kullanmıştı.
Atom bombası. İkinci Dünya Savaşı'nın etkisini kat be kat arttıran ne yazık ki atom bombası olmuştur. Atom bombasının kullanılmış olması bile 70 yıldır onu konuşmamıza yetmiştir. Atom bombası fikrini ortaya atan Einstein'dır ve yıllar sonra bu pişmanlığını dile getirmiştir. Atom bombası hakkında ilk çalışmalar Almanya'da başlamış iken tam olarak ortaya konması Amerika'da gerçekleşti. 1945 yılında New Jersey'de yapılan denemelerde inanılmaz sonuçlar elde edildikten sonra ard arda Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine atıldı ve yüz binlerce insan öldü. Yalnızca insanlar değil, şehirler de yok oldu. Günümüzde halen etkileri devam etmekte olan bu saldırıdan sonra dünyada en korkulan silah atom bombası ve türevleri olmuştur. Yamato. Yalnızca Japon üretimi olan en büyük savaş gemisi değil, sınıfının en büyük savaş gemisi olma özelliği taşıyan Yamato, tam cephane yüküyle 72.800 ton ağırlığa sahipti. 1942 yılındaki Midway çarpışmasında Japon donanmasının bayrak gemisi olarak hizmet veren Yamato, Midway yenilgisinden sonra Amiral Isoroku Yamamoto'nun yönlendirdiği donanmanın önderliğini kız kardeşi olarak adlandırılan gemi Musashi'ye bıraktı. Bismarck. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Almanya ile imzalanan Versay Anlaşması gereği Almanya'nın 10.000 tonun üzerinde savaş gemisi üretmesi yasaklanmış ve böylece önemli bir savaş gücü ellerinden alınmıştı. Ancak 16.000 tonluk Amiral Graf Spee ile bu anlaşmayı bozan Alman Nazi hükümeti bir yıl sonra ürettiği 51 tonluk Bismarck ile denizlerin en korkulan zırhlısına sahip olmuştu. Danimarka açıklarında İngiliz donanmasıyla karşılaşan Bismarck, HMS Hood isimli gemiyi sadece yarım saat içinde toplamda 5 salvo atış ile batırmış ve kendisine sonrasında Atlantik'te geçişe izin vermediği ticaret ve lojistik gemileri sayesinde müttefikler arasında korku salan bir ün yapmıştı. Gustav Topu. Büyük Gustav adıyla anılan bu top, üretilmiş ve ateşlenmiş en büyük savaş topudur ve hareket ettirilmesi için öncesinde istikametine demiryolu döşenmesi gerekmektedir. 80 santimetre çapında bir namlusu olan Gustav topunun 1350 ton basan ağırlığı bu topu neredeyse hareket ettirmesi imkansız bir silah haline getirse de 32,5 metre uzunluğundaki namlusu ve toplamda 47 metre uzunluğu ve 47 kilometre uzağa ateşleyebildiği 7 tonluk cephaneleriyle düşmana korku salmak üzere tasarlanmış bir silahtı. Parçalar halinde tren vasıtasıyla hareket ettirilen silahı operasyonel hale getirmek için 250 kişinin 54 saat montaj işi yapması gerekiyor, hareket ettirilebilmesi için 2500 kişinin tren rayı döşemesi gerekiyor ve bu devasa silahı hava saldırılarından korumak için ise iki hava savunma bölüğünün silahın korunması ile görevlendirilmesi gerekiyordu. Ve nitekim bu akıl almaz silah, teknoloji, insan gücü ve kaynak israfı olarak görülüyor.
Patlayan Fareler. Fransa'nın düşmesinden sonra İngiliz gizli servisine bağlı ajanlar oldukça ilginç casus bombalar ürettiler. Bunların arasında en ilginçleri de sabun, ayakkabı, içki şişesi, bisiklet pompası ve hatta fare şeklinde olan patlayıcılardı. Kamikaze saldırı uçağı. Kamikaze saldırıları için özel olarak üretilmiş olan bu uçak 1944'te Japonya tarafından geliştirildi ve pilotlu bomba olarak anılmaya başlandı. Roket yakıtına ve jet motoruna sahip olan bu uçak, hedefine mümkün olduğunca yaklaşana kadar bir Mitsubishi G4M taşıyıcı uçağı tarafından taşınıyor. Sonrasında pilot bir bölmeden kayıp jet motorlu bombaya binerek kendisini taşıyıcı uçaktan ayırıp son sürat altındaki 1200 kilogramlık savaş başlığını hedefine sürüyordu ve kendisiyle beraber bir sürü insanı da yanında götürüyordu. Goliath hareketli mayın. 75 kilograma yakın patlayıcı taşıyan bu uzaktan kumandalı ve hareketli mayınlar, binaları ve köprüleri yıkmak, tankları havaya uçurmak ve sık düzende hareket eden piyadeleri dağıtmak için üretilmişti. Kablolu bir uzaktan kumanda ile kontrol edilen Goliath, hedefe ulaştığında patlatılıyordu. Sovyet anti-tank köpekleri. Savaş dönemleri, insanların her türlü etik ve ahlaki değerlerinin askıya alındığı dönemler olmuştur. Nitekim Sovyetler Birliği'nin kullandığı bu silah da aynı değerlerle taban tabana zıt özellikler taşıyor. Temelde bir köpeğin hedefe patlayıcıyı taşıyıp ve ağzını kullanarak patlayıcıyı üzerinden söküp bırakarak geri dönmek üzere eğitilmesine dayanan bu teknoloji, elbette hiçbir köpek bu şekilde eğitilemediğinden köpeğin kendisini patlatması olarak pratikleştirilmiş bir sistemdi.